Bulmuşlar burada. Ha, tamam ablacığım. Ay hoş geldin. Kızın mı?
Buraya TOKİ olarak biz Atatepe TOKİ siteleri olarak burada halk eğitim, e, halk eğitim kursuna geliyoruz ve çok memnunuz. Yani şu anda sepet örücülük var burada ve ayrı dikiş kursumuz var burada. E, biz bayanlar bu kurslara geliyoruz. İnsan sayısı çok fazla burada. Karavan gibi prefabrik evler istiyoruz. Ev gibi yani küçük bir kulübe istiyoruz bu yan taraflar. Memnunuz. E, sepet örücülüğü yapıyorum ve ilk defa başladım kursa. Çok memnunum. Yani ben yapamam diye geldim. Sağ olsun sahibi hocamız bize çok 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 destek oldu. Arkamızdan önümüzde yani yapacaksınız bizi devamlı itti. Ve ben şu anda çok güzel şeyler yapıyorum. Yani arkadaşlar da öyle, arkadaşlarımız da öyle. Gayret ediyoruz. Sahibi hocamızın sayesinde teşekkür ediyorum sahibi hocama.
Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun. Gerçekten e, bu güzel hünerlerimizi bilmiyorduk biz de. Hocamızın sayesinde Allah razı olsun hepsi çıktı ortaya. Bazı arkadaşlar var. Onlar süper zaten. Onlar süper zaten. Harika. Onu da öğretmenlerimiz, öğretmenimiz, hocamız halletti bu işi. Çok güzel. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Bunu ilerletmesini istiyoruz. Gelişmesini istiyoruz. Ee, bize de bir iş şeylerimiz olur belki. Kadınlarız, çalışmıyoruz. Ee, e, ne bileyim her şey çok güzel. Allah razı olsun. Daha ne diyelim? Bilmiyorum ki.
Dikiş kursuna geliyorum iki üç senedir alıyoruz. Hocamız bize güzel şeyler öğretiyor. Güzel E, Kıyafetler çıkardık yani. Hep onları giyiniyoruz. Sıfırdan başladım. İlkten hiç bilmiyordum. <laughs> Çok zorlanmıştım. Sonra şimdi seviyorum.
Burada halk eğitim kurslarına katılıyorum birkaç yıldır. Az da olsa bilgim vardı ama e, gerek kalıp gerek böyle hazır giyimde e, daha güzel bilgilerimiz oldu. Şu an kendi üzerimizde giyinecek kadar güzel ürünler çıkartıyoruz. Güzel oluyor, bir terapi gibi ev hanımlarına. Böyle şeylerin yayılmasını ve e, daha geliştirilmesinden yanayız.
Gerçekten insanların birbirlerine, özellikle bayanların kendilerini keşfetmeleri için kurslarımız devam ediyor. Birbirinden yetenekli öğrencilerim var. Hepsi birbirinden değerli. Ev ekonomisine katkıda bulunmak isteyenler, kendi e, becerilerini ortaya çıkartmak isteyen öğrencilerin kurslara katılmasını bekliyoruz. Biz buradayız. İsteyen, dileyen herkese kurslara davet ediyoruz. Çok güzel sosyalleşmeleri anlamında da çok güzel gidiyor kursumuz.
Günlük çalışmalarımız sıfır dikimden başlıyoruz. Kişiye özel kalıplarımızla, özel tasarımlarımızla, günlük kıyafetler, özel abiyeler, spor, sweatshirt, ceket, dış kıyafet, her türlü kıyafet, çocuk kıyafetleri dahil olmak üzere üretim yapıyoruz. Önce öğretiyoruz, sonra üretim yapıyoruz. Oldukça yoğun geçiyor. Ee, hanımlarımız genellikle bu çevrede oturuyor ama uzaktan gelenler de var. Ee, genellikle daha önce bilgisi olan, dikiş bilgisi olan insanlar da var ama onunla birlikte bizden de bir şeyler öğreniyor, bir şeyler katmaya çalışıyoruz bilgisine. Hiç sıfır bilgisi olan kişiler de var. Ee, onlarla da aynı şekilde devam ediyoruz, ilerletiyoruz inşallah.